Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda, nerede?
Ya kalk oradan. Onu ben seçeceğim. Kalk.
Yanımda Mert Eren Bülbül, Feride Özdiç ve Ahmet Can Dündar var.
Sıla bir şey soracağım. Yataklarda neden muşamba var? İşersem yatak kirlenmesin diye.
Bugün sizlerle yataktan son çıkan kazanır çekiyoruz.
En sevdiğim oyun.
Aa!
Battaniye var mı?
Battaniye ödüllerimiz tabii ki de var.
Ödül mü?
Tabii ki ödül.
Ama direkt görsen yatak ya bu.
Olmaz.
Çok soğuk ya.
Yatağımız orada, gidip yatabilirsiniz. Şimdi size 30 saniye vereceğim.
Evet.
Gidip yatağınızı seçin.
Ya hayır.
<laughs> Sakin olun. Sakin olun.
Ben bunu...
Kolumu kırıyordum az kalsın.
Bir şey diyeceğim ama ayaklarımız çamur.
Çıkaracağım ben ayakkabılarımı.
Nasıl ya?
Ben de çıkaracağım o zaman.
Kanka benim zaten boyum kadar. Benim ayaklarım içeri girmiyor ki.
Var ya bu videoda neler çıkacak neler.
Ya
Şu andan itibaren ayağı yere değen kaybeder.
Ha ayağımız da mı yere değmeyecek?
Peki bence
Hiçbir şekilde.
Ya ne oldu?
Allah ya Rabbim ya Resulallah ya.
Kuralları söylemek istiyorum size.
Ya kızım Allah beni de atsın sen şemsiye mi açtın ya? Ya oğlum böyle yaşamak çok zor. Ben yatağa basmak istemiyorum. Ayakkabı istemiyorum.
Ayakkabıları çıkarabilirsin. Çıkarma o zaman.
Vallahi keşke yırtık çorap giyseydim, komik olurdu ya.
Kuralları söylüyorum. Şu andan itibaren yere basmak yok.
Evet.
Arkadaşınızı yatağına basmak yok. Dokunmak yok.
Nasıl ya?
Ve basmak.
Yapma salaklaşma bak ha.
<laughs> En önemlisi uyumak yok arkadaşlar.
Nasıl yok? Niye yatağa geldin o zaman?
Uyumak yok. Bu kadar basit.
Hayır istersem uyurum ya.
Uyuyamazsınız çünkü kural böyle. Uyursanız elenirsiniz.
Bir şey yatakta ne yapılır?
Duydun mu?
Sen uyursan herkes ölür.
Uyumayacaksınız. Bu kadar basit.
Baban sigara içiyor mu?
İçmiyor komutanım.
İçecek!
Hadi başlayalım.
O zaman bu hareketin benden Sıla'ya gelsin.
Çarkımızı alabilirim.
Dur dur.
Elimdeki çark neden var? Seç.
Neden?
Döndür bakayım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sıla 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 sıla.
Dön.
Kesiyorum. Allah rızası için başkasının yatağına geçmek olsun ya.
Hayır yok.
Ya ama ben buradan oraya zıplayamayacaksam niye oraya kadar yakında?
Zıplayamazsın. Evet Feride Hanım, buyurun çevirin. İlk rengimiz sizin.
Evet Sıla Hanım.
Çıkan renk sana ait oluyor. Hey!
Yapma! Bana bak!
Buraya bir taş var mı taş?
Ayıp ya.
Parçalarım seni kırmızı.
Şuraya bir taş koysam fena şezlong yapacağım.
Kırmızı senin. Ben de çeviriyorum. Bak yaptıkları şeye bak ya.
Taş lazım taş.
Yemin ederim 3 yaşında çocuk gibiler ya. Ya ama <laughs> düş de göreyim ben seni.
Bak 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 şimdi bak bak şimdi bak. Belki çevirirken bari oraya gelebilsem olur mu?
Mavi benim.
Çevirirken yanına gelebilir miyim?
Size sarıyla yeşil kaldı.
Çevirirken yanına gelebilir miyim?
Gelemezsin.
Ahmet artık çevir ya. Başka yatağa geçmek yasak işte, anla.
Vallahi sıkıldı be. Çevirir misiniz Ahmetcan Bey?
Ne geldiğini sen söyle bana.
Yeşil.
Sana da sarı kalıyor.
Tamam ben çevirmeyeyim o zaman.
Mavi gelmiş oğlum. Sen bu yeşil miydi dön?
Yeşildi yeşildi.
Bunun amacı neydi aslında biliyor musunuz? Şu an aslında iki kişi kostüm cezası alıyor. Fakat biz bilmiyoruz. <laughs> Renkleri sadece prodüksiyon biliyordu. İki kişi aramızda kostüm giyecek yani.
Kim onlar?
Onlar bile, biz bilmiyoruz.
Ya benim annem babam getiriyor.
Lan inek mi olacağım ben?
Ben ne oluyor? Ben ne oluyor? Bu ne?
Bu oyun gittikçe eğlenceleşiyor.
Ya mı? Mı?
Evet.
Ma bu ya.
Video artık başlasın. Şimdiki challenge'ımızı açıklıyorum. Beni iyi dinleyin. Çok basit. Hula hoplarımız var.
Ne?
Hula hop.
Çember.
Evet, çemberlerimiz var. Bunu en uzundan en kısaya döndürene ödüllerimiz ve cezalarımız var.
Ha, bu laf fikri kadar.
Süre olarak mı?
Tabii ki.
Ben sonuncu olacağım. Ben götümü sallayamıyorum.
Belinden aşağı ilk düşüren kaybediyor ve cezamızla alanını küçültüyoruz bantla.
Aa, yani uzanamayacağız mı artık?
Allah.
Hayır.
Hayır.
Hayır be, kapçuk ağzını çevir onu öpü bakayım sen bir.
Ve birinciye de battaniye ve yastık ödülümüz var.
Hassiktir ya.
Oo.
Her şey kamerada gözükecek burada. Saniye bile değil. Salise.
Hayır hayır, aynı anda.
Aynı anda olacak, kamerada ilk kimin düştüğü falan belli olacak.
Sıra geldi, yat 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 diyor, yatamam, üstüm Chanel ve diyor. Döndürüyorum ama çok zor. Bakalım neler olacak, göreceğiz.
Şimdi bizim üstümüzde kostüm olduğu için bize daha zor.
Nasıl size daha zor? Senin beline bak, benim belime bak.
Belle alakalı değil bu.
Nerede çevireceğim ben bunu?
Tamam, benim boyutu önemli değil ki.
Senin bir sürü alanın var, benim hiç alanım yok.
Ben arkadaşlar profesyonelce saldırıyorum sağıma soluma. Bunlar zarar veriyorlar bedenime. Kazanabileceğimi düşünmüyorum. Asla beceremiyorum. Götümü sallayamıyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Üstünde gelinlik olsa iyi sallardım.
Sen akıllanmadın mı oğlum?
<laughs> Yok hiç de değil.
Sen akıllanmadın mı artık ya?
<laughs> Arkadaşlar ben bu oyunda bir hile olduğunu düşünüyorum. Çünkü Feride Allah'ın her günü TikTok'ta başını sal...
O ne demek be?
Başını ağrırsa salla.
Ha bak, başı ağrırsa sallıyor bu kız zaten.
Hadi başlayalım.
En son benimki düştü.
Oha!
Oha, hala döndürüyorum.
Kamera.
Yalan söyleme bir kere. Vallahi yalan söyleme. Aa, o zaman onu ama bir daha yapalım.
Sen geç başlamışsın.
Hayır bir daha, hayır ben kazandım çünkü. Abimin alanını küçültelim arkadaşlar, haydi.
Ya arkadaşlar bu şimdi emin değilim adil mi değil mi, bir izleyin bir bakın. Geriye sarın bir bakın, yorumlarda yazın ya.
Ahmet ağlama.
Yapacak bir şey yok.
Ağlamıyorum oğlum.
Küçüleceksin.
Ağlamıyorum kızım. Yani emin değilim yani.
Ödüllerim geldi. Üşüyün. Hadi bakayım.
Jilet Mach 3 mü?
<laughs> Nasılsınız? Havalar nasıl?
Bak bana bebek geldi. Bununla oynamam için geldi. Keşke sarışın gelmeseydi. Ben sarı değilim ama olsun. Sarıları da severim.
Orada otur şimdi.
Ne yapacağım?
Bak.
Ben böyle oynayacağım.
Çıkma sakın ha.
Kırmızıya basarsam mı kırmızının dışına geçer.
Dışına çıkarsan.
Arkadaşlar bana ödül olarak Lego geldi ama ben bunu yapamam.
Niye sende o beyin yok mu?
Beni ne yaparsanız yapın ben bunu yapamam. 24'lü puzzle'la elendim, bana verdikleri olaya bakın.
Aa, çıkıyorsun!
Ya değdi, bacağı da değiyor.
Çıkıyorsun şu an.
Oturamazsın, oturacaksın.
Hayır.
Yatamazsın.
Değersem değilmiş. Dışına çıkarsam.
Hayır.
Sıla Dündar öyle dedi.
Evet, dışarı çıkarsan.
Ha.
Burası Mr. Beast'in kanalı değil, Sıla Dündar'ın kanalı. Kendine gel ha.
İyi sen o zaman. <laughs>
Aha!
Hayır, hayır öyle bir şey yapamazsın, öyle bir şey yapamazsın.
Aha! Çaldım ama.
Hayır, yasak dedi başta.
Dedi de şu an çıkıyor zaten, sen ne yapıyorsun ya? Ver şunu yere.
Yasak mı bunu çalmak?
Tabii ki dokunmak yasak, geçmek yasak, alamazsın. Rahat dur ya. Ancak ben paylaşırsam alabilirsin.
Ya nasıl yasak olur kanka ya? Az önce Sıla dedim ki benimle battaniyeni paylaşır mısın dedim. Paylaşmadı. Ondan sonra gitti Feride ile paylaştı.
Feride üşüyormuş da ondan.
İçeride alev mi yanıyor bende?
Kadın dayanışması oğlum, bunların hepsi böyle.
Bunların hepsi böyle derken. Şimdiki yarışmamız yastık savaşı.
Ooo, sevdiğim işte bu be.
Eğer yastık savaşında biri ayağı yere değerse, çizginin dışına çıkarsa, bir kişi kaybederse onun alanını tekrar küçülteceğiz arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Lan Taliban.
Ve bir dakikamız var bu arada.
Tamam.
Öyle çok bir şeyimiz yok.
Oğlum.
Bir dakikalık yastık savaşı başlasın.
Kanka vuramıyorum ya.
A. A.
Çocuk uyanmayacağım lan.
Bana şöyle salla, ben Matrix düşüşü yapacağım. Kanka orada bir şey.
Onlar cidden savaş.
Sen de. Aa!
Lan ya onlar bize bakıyor Sıla vur.
<laughs> Yakalandık. Aa!
Savaşsanıza!
Vur Sıla vur.
Ya bu nasıl bir sahne? Ben Ahmet Can'la yastık savaşı yapıyorum.
Ah!
Bana bak. Bana bak. Rakibinle oyna. Benle değil. Benim rakibim.
Polis geliyormuş.
Feride kaybetti.
Vallahi de.
Aa oley!
Yatağıma bastı.
Yatağına bastı.
Evet.
Öküz.
Düşmemek için yatağıma bastı. Feride alanı küçülüyor. Seni düşürdüğüm için özür dilerim.
Bu bir yarış.
Ama bu yarışmaydı.
Tebrik ederim.
Gitmiyor ki bu. Oh elime çarptı.
Son kaç saniye?
Oğlum biraz bir şey yapma. <laughs>
9, 8, 7.
Aa! Aa! Çizgi geçiyor, çizgi geçti, çizgi geçti.
Ya oğlum benimkini delirtmeyin ya.
Sen rahat durmuyorsun asla.
Çizgi geçti.
Ama ben yere basmadım diye rahattım ya.
Abimin alanı küçülüyor.
Döndüm bana.
Şimdi çok savaştık. Hiçbir şeyimiz yok aslında. Sadece eğlenmemiz için oyuncaklarımız gelecek. Birazcık mola, sakinleyelim istiyorum. Oyuncaklarımızı dağıtabiliriz.
İyi o zaman bana bir çay alabilir miyim?
Hayır.
Oyuncak yerine çay istiyorum. <laughs> Ah sana gelen oyuncak bok gibi geldi.
Aa, oynarız.
Ya bak gel buraya gel. Gel kaçma gel. Niye bana hep zeka oyunu veriyorsunuz lan? Amacınız ne sizin?
<laughs>
Allah Allah.
Kaç yaş artıymış?
Hem de görsel algı diyor. Sıfır hiçbiri yok ki bende.
Kaç yaş artıymış?
Gel bir. Görsel algı yok. Sıralı düşünme yok. Stratejik düşünme yok. Plan yapma becerisi sıfır. Dikkat odaklanma. 2 saattir videoya odaklanamıyorum. Gel birlikte oynayalım.
Buraya koyup beraber oynayayım, bence oynarız.
Evet saat 2 kişilik oyun çünkü.
Oynayabilirsiniz tabii canım.
Tamam hadi gidin, ben taş boyayacağım. Kanka taşları da beraber boyarız.
Tamam gel.
<laughs> Ne oldu lan o?
<laughs> Öne doğru gidiyordum.
Benim oyunum iki kişilik, o yüzden ben sıkılırsam sizin kişiyle oynayacağım bunu yani. O kadar. Senin de çıktı.
Benim Jenga çıktı.
Paralar üstte Cenga.
Yürü üstte Jenga Jenga.
Ne oynuyorsunuz? Jenga mı oynuyorsunuz?
Cenga sonra da top oynayacağız.
Şimdi siyahları benim almam mı gerekiyor?
Evet ayıralım da daha kolay olsun.
Abi çizgilere dikkat et, tamam mı?
Ediyorum ya.
Kanka bana okey geldi. Devam. Messi Ronaldo pozu gel gel.
Sıla al sen bana bu videoda kötü davrandın ama ben sana hediye yaptım.
Aa, Sıla mı?
Ya sanatımı dinledin mi az önce? Ne anlam ifade etti o taşın?
Abim bana ilk defa hayatında hediye verdi şu an.
Aa yalan be. Arkadaşlar bu ne? Ahmet Çandar'ı karalama kampanyası bu 2-3 videodur ya.
Şimdiki yarışmamız ne? Şuradaki duran 10 tane balonumuz var. Herkes sırayla balonları vuracağız. En çok vuran iki kişiye yemek ve en az vuran eleniyor arkadaşlar. Bu tur birine veda ediyoruz.
Ki en çok vuran 2 kişi yemek yiyor, en az vuran eleniyor.
Evet.
Çok acıktım, yemin ederim ki vurmam lazım.
Tamam artı çay da isterim ben.
Ama yemek ne?
Sürpriz. Feride'den başlayalım.
Ben en son başta. Ya niye ilk ben ya? Of!
Hadi hadi yaparsın yaparsın.
Hadi. Hadi
Ama
Aa.
be.
ya.
Hadi. Hadi.
Feride! Bir tane vurman lazım.
Oğlum rüzgar şartlarını da devreye sok.
Biraz bekle.
Ama çok oynuyor.
Kalksınlar öyle at.
Feride parmağını ya rüzgara sapla şöyle havadan öyle at.
Şimdi atabilirsin. Hızlı. Evet işte bu.
Bir tane vurdum.
Şimdi iki tane vurmak zorundasın hadi. Evet işte bu.
Evet, bir balon daha vurdu.
Oğlum ben korktum. Bitti hakkı iki tane vurdu.
Ha.
İki tane vurdu.
Kaç tane atıyoruz? 5 tane.
4 tane atıyoruz.
Tamam.
Çok üşüdüm biliyor musun Yiğit ya? Hem çok üşüdüm hem açım.
Tamam o zaman yemekten vazgeçme hakkı olsun ama üstüne bir şey alabilsin.
Niye sen böyle bir şey yapıyorsun?
Hayır ben istersen sana battaniyemi ödünç verebilirim ama ödünç olarak.
Sen üşüdüğün zaman geri mi vereceğim?
Evet.
Tamam ver.
<laughs> Ahmet'in videodaki şartlarına bakın, benim videodaki şartlarıma bakın. <laughs> Elime çay verdiler. <laughs>
Hop güm. Ya niye yattınız ya?
Aa, son anda gitti lan.
Yattılar, yere yattılar. Çok zor, çok.
Yat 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 FBI.
Hareket ediyorlardı. Hem şimdi vurursun.
Kahretmesin.
Bir şey söyleyeceğim sana, sen eğlenemezsin biliyorsun değil mi?
Sakin, sakin. Wow!
İki tane patlatman lazım.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim, Sıla eğlenemez arkadaşlar.
Bak belki biri hiç kimse vurmayacak.
3, 2, 1.
Hayır dur. Atacağım ben zaten.
Atamadı. İşte bu. İnşallah atamazsın.
Tamam.
İnşallah atamazsın.
Abi dur be!
Atamaz, atamaz, atamaz.
Atamaz, atamaz, atamaz.
Atamaz.
Lollipop, lollipop.
Attı!
Oo, iki tane yaptı.
2. Atamaz, atam.
Atamıyor! Atamıyor!
Ne diyorsun sen be?
Atamıyor!
Ne olur. Eğlenmek istiyorum. İşte bu!
Sen bir tane vurdun kızım, sana ne oluyor?
Belki o hiç atamaz ya.
Var ya o kadar rüzgarlı olmasa daha çok vuracaktım kesin ya.
İnşallah bir atarsın.
Bak ben bir şey demedim, sen öyle anladın.
Hadi Mert.
Mert bir tane at bir daha.
Başlıyorum.
Başla.
Mert bir tane at bir daha yarışalım seninle.
Tamam.
Oradan dikkat edin bence.
Ha.
Evet atama inşallah. Ay.
Çamura battı.
Atamaz, atamaz. Ne oldu? He? Esselam.
Hayır ya. Gidiyorum Feride.
Sıla üzülme ya. Gitme, sana muhtacım. Başımın tacı, muhtacım. Seni, yok beni, öldür öyle git. Ah, gitme Sıla.
Gidiyorum ben. Ben ayakkabılarımı alabilir miyim ya?
Ama gidiyorsa sarılayım ya öyle gitsin gel.
Ben çıkayım sarılırsın. Eğlendim zaten.
Yatağıma gel. Yatağıma gel. Yatağıma gel. <laughs>
Şu andan itibaren bütün yataklar serbest.
Hayır hayır hayır.
Feride'yi oynayamazsın ama.
Şaka yaptım canım.
Bak.
<laughs> Oynamıyordum ki. Ne oluyor ya? Mezar taşı yapmış aslında Ahmet sana ama hiç kimse farkında değil. Sıla'nın mezar taşını ben buraya dikiyorum.
Hepiniz aynı attığınız için kimseye ceza veremiyorum. O yüzden bir kere daha yarışacaksınız.
Şu an üçümüz bir daha vurmaya çalışacağız. Bir kişi yemek yemeyecek.
Dokunma kızım mezar taşına.
Evet, tekrar yarışmamız başlasın.
Dur gelme gelme.
<laughs> Kuyruğu var lan.
Ne oldu? Kuyruk acısı mı?
<laughs> Ben bu espriyi tebrik etmeye gidiyorum.
Ya uzak dur.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Kanka düşüyordum.
Açıp beni sandım Ahmet, çok korktum kanka.
Kanka çok iyi espriydi.
<laughs> Bir saniye.
Aa!
Oo, bu sefer yaparsın.
Dur atma. Kanka bir... <laughs>
Oğlum geçebilecek her yerden geçti ya.
Atayım mı aşkım?
Evet, başlayalım.
Atıyorum.
Oğlum
Düşerseniz elenirsiniz.
Tamam.
İttiririm valla.
Tamam gel, ben önde yapsaydım.
Feride bu arada yarışıyor arkadaşlar. Oo, bir tane attı.
Tamam geldim ben.
Aa, 3!
Oo, 3 oldu.
Bravo! Sıra sende miydi?
Bende.
Kimde? Sende. Nereye yaşıyoruz farkındaysan.
Şimdi 3 vurmam gerekiyor mu yoksa 1 vursam yeter mi?
Bir vursan oluyor.
Tamam ya, birincinin en güzel hediye alma olayı yok.
Yok yok, aynı.
Allah'ım ya, estir vuramam.
Vurdu. Bir tane daha at. Tamam.
Ah be, bana doğru geliyor sandım.
Bravo. Pardon, yemek siparişiniz vardı acaba?
Oley, hayallerimdeki kurye.
Evet.
Ne istermiştiniz?
Ben pizza siparişim vardı benim.
İstermiştiniz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim
Benim sushi siparişim
Afiyet olsun.
kurye canıma.
vardı ama.
Buyurun tabii.
Teşekkürler.
Pardon, sizin yok galiba.
Kendimi ne gibisin? Küçük Emrah gibisin diyorum.
Emrah koş anan.
Nasıl hissediyorsun?
Ya aç hissediyorum ama bu adaya gelirken açlık yaşayacağımı biliyordum.
Tabii zorlukları olacaktı. Bunu söyledim.
Yani ama eleme gecesinde Mert'in ismini yazmayı düşünüyorum büyük ihtimal.
Ne?
Kıskandın mı lan?
Yer misin?
Keyfe bak ya. Ne yapacağız Yiğit? Bu videodan sonra gel gidelim beraber yemek yiyek.
Tamam.
Bir de ona bakarak yiyoruz ya.
Afiyet olsun kanka. <laughs> Evet kanka, kötü oldu ya.
Şimdiki yarışmamız, gördüğünüz üzere 3 ayımız var arkadaşlar.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır, burası da 3 kişi ya.
Yarışmamız çok basit arkadaşlar. Halat geçireceksiniz. Son geçiren ceza alır. Bu kadar.
Benim dedem kovboydu, ben iyi bilirim.
İyi tamam, hadi göster marifetlerini o zaman.
Bak bu kementi yanlış yapmışsınız bu arada.
Sayacağım, bir dakika hemen başlamayın. <laughs> Hazır mısınız beyefendiler?
Enayisiniz siz, öyle atamazsınız.
Şimdi en çok çeken mi kazanıyor?
Bir tane çekeceğim zaten. Tuttur ve çek.
Tamam, ilk yatağına ulaştıran kazanıyor.
Hazır mısınız?
Açtım açtım.
Evet.
3, 2, 1. Haydi yapabilirsiniz. Hadi be. Feride yaparsın Feride, hadi.
Allah!
O nasıl? <laughs>
İktidarsız gitti benimki ya.
Daha uzağa.
Ya çok uzak.
Şöyle şöyle gönder, şöyle gönder. Haydi Feride. Çok
Oğlum Feride'nin ipi çok uzun lan.
Ya.
olabilir. Devam et. Aa! <laughs> Çok uzağa atmaya başladım Feride, olmaz. Biraz.
Bak benim ipim yeni yeni yetişmeye başladı.
Hadi. Aa.
Kalk
<laughs> Aa, abim. Tamam. Ahmet. Ahmet. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
<laughs> Elimden kaçtı. Ahmet'e tezahürat yapınca böyle oldu işte.
Hadi biraz çekmen lazım. Aa, hadi yavaş çek abi, yavaş çek.
Aptal <laughs> ben çektim ya.
Bravo!
<laughs>
Bravo!
Paradero bailo no bailo.
Ya hayır ya.
Ben ne kazandım?
Ben bir şey kazanmadım. Ceza alacak bir kişi belirlememiz lazım.
Ha.
Ne anladım hiçbir şey kazanmadıysam?
Şunun ucunu tutar mısın?
Cezayı kazan işte, ceza yok.
Ucunu tutar mısın şunun?
Kanka ben sana yardım edeceğim, gel.
Tamam şunun ucunu tut. <laughs> En ucunu
Hayır yardım yok.
Yardım yok ama.
tutar.
Size ne lan?
Ne demek? Ben de Feride'ye yardım edeyim o zaman. Ben de Feride'ye diyeyim o zaman.
Kanka senin kafan acaba <laughs> çalışmıyor mu bugün ya?
Ben de Feride'ye diyeyim o zaman.
Evet güzel.
Halt verin bir tane bana.
<laughs> Yardım ettim.
Ahmet böyle olmadı. Sen bana ver, ben daha çok yaklaşıyordum.
Sıla benim ipimi ver.
Veremem. Hadi Feride.
Kolum çıkacak. <laughs>
Evet, tamam. Geçir onu. Çek, çek.
Çek bir anda çek.
Tamam.
Şimdi olacak, şimdi olacak.
Kanka başarabilirsin ben.
Çok yakın. Hayır, hayır.
Tamam şimdi geçiriyorsun alıyorsun.
Bir de. Çek, bu tarafa çek. Evet geldi. Çek, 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 çek. Çek, evet, çek.
Hayır ya!
İşte bu. Cezamızı alabilir miyim?
Ne ceza? Ya niye önceden söylemediniz ama bunu?
Cezan, cezan, cezan var. Çek, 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 çek. Hadi.
Ya tamam ver bir. Allah kahretsin. Bu nasıl ceza?
Dur bana yapıştı.
Lan dur kafama yapma bari. Boynuma asayım. Ağzına sıç. Lan ne yapıyorsun lan sen? Lan buradan.
Onlarla kalacak.
Gel lan, bu ceza değil ki. Gel hadi.
Acıtıyor.
Aa, ya saçıma yapıştı, ne yapacağım? Ne olacak şimdi bu?
Sen bana vurdun ama ben sana yardım edeceğim.
Aa hayır, yardım etmiyorsun şu an, çekme dur. Aa.
Feride o yataktan çık istersen.
Ya yeter yeter. Ya böyle bir şey olamaz ama bak.
Oha Sıla'ya bak.
Sence o ceza kalacak mıydı sende he?
Bu gerçek mi? Lan oha!
<laughs> Oyun musun?
Var ya.
Oyun musun sen?
O var ya. Sıla'nın kafaya gelse boynu kırılırdı.
Sen oyun musun? Oyun musun?
Topuklarına sıktı.
Ay çok kötü. Oluyor, atamazsın. Çık oradan!
Her şey bu varsa. Bu bir savaşsa.
Çık oradan! Çık oradan! Çık oradan!
Peki ya.
Çık oradan! Çık.
Ay!
Hayır, hayır, hayır.
Çıkıyorum ben, terk ediyorum oyunu.
Küstü mü? Ulan adamın evine tavuk soktuk, küsmedi. Mızıkçı.
Anılar aklıma geldi.
Videonun başından beri ağzıma sıçıyor, ağzımı açmadım. Gel lan buraya. Sıla düştü, eğlendin mi Mert?
Hı, düştüğü için.
Evet, son olarak ikiniz kaldınız.
Arada başa.
Şimdiki yarışmamız aslında çok basit, tamam mı? Tek yapmanız gereken bantı ilk bitiren.
Bu yarışma hakkında bir yorum yapabilir miyim?
Tabii.
Kazanacağım.
Bakalım.
Gösterin marifetlerinizi.
Evet, kazanır. Net kazanır.
Vallahi beni ilgilendirmiyor. Ben...
Bantı ilk bitiren kazanıyor ve birinci oluyor arkadaşlar. Para ödülümüz yok diyormuşum.
Ahmet'e
Para ödülü kaç para?
Var.
Kaç para? 2000. 1000 lira ödül. 1000 lira.
30 bin lira.
<laughs> 1000 tamam.
1000 lira ödül. 1000 lira ödül. Ama gerçek para.
30 bin lira mı?
1000 dedik.
Hadi let's go.
1000 TL mi kazanıyoruz?
I'm ready for this shit. 1000 TL kazanıyoruz. Yani ben kazanıyorum.
Ahmet boş yapma.
Önce eldivenlerimizi alalım.
Bantları verme ilk.
Bantları aynı anda ver bize.
Öyle yapacağım zaten. Bir zaten bir tanesini eldivene geçirmeniz, yapıştırmanız lazım ya.
Ay elim ne olmuş benim?
Nasıl yani ya?
Oğlum bir tanesini geçirip bekleyeceksin. Ben dediğin anda başladınız döndürmeye böyle.
Ya sen niye akıl veriyorsun? Bu bunu düşünmezdi ki. O böyle çekecekti.
Hayır, yarışma direkt öyle başlayacak. Herkes eşit başlıyor ya.
Ya ben kendi zihnimden gelen sinsi planları
Şeytanlık yok.
Ya gerizekalı ben de böyle yapacağım.
uygulayamayacağım.
Nereden biliyorsun?
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen bana çok fazla hakaret ediyorsun. O küpelerinden asarım seni ağaca.
Ya hakaret mi gerizekalı?
Ucunu aç. Onun ucu açık.
Açık seninki de.
Nah açık benimki de. <laughs> Sinirlendim ha.
Aa bu ince bant.
Ben bunu açamam.
Sen açamazsan o tırnaklarla kim açabilir?
3
Mert! Bu senin için kanka. Yumurtalar için kanka. Hazırım ben.
3 2 1.
Aa! Aa! Aa!
Devam, devam, bir devam. Koparma, yavaş yap, yavaş
Ama hayır ya.
Hayır.
yap.
Oğlum yemin ederim şike var.
Aynı kalite bant, sadece rengi farklı.
Ben... Aha, Feride kazandı. Bravo Feride.
Ben bunun aynı kalite olduğunu düşünmüyorum.
Al Ahmet. Al asarsın. Al. Al.
Bak her turda yırtılıyor.
Ama orada asıldığın için koptu.
Verir misin bir bana?
Veremem sana.
Ver.
Hayır vermiyorum.
Ver, hile olmadığını göstereceğim.
Hayır vermiyorum. Şimdi bak bir tur döndürüyorum.
Yavaş. Heh.
Yaptım. Tabii ki de hızlı yapacağım. Yaptığım şuydu. Hey adamım. Burada hile var, anladın mı bunu adamım?
Onun bantında şeyi var.
Hile yok ama.
Hile yok.
Adamın bantı şeymiş. Ne yapalım yani.
Yani.
Neyse arkadaşlar.
Feride mavi seçseydi Feride kazanamayacaktı.
Evet.
Kader.
Ben seçmedim ki, bana verdiler.
Feride ilk önce seçti. O aldı yani, sarıyı aldı.
Tamam tamam Sıla.
Ben ne yapmam? Benim suçum yok ama.
Tamam Sıla. Sıla tamam.
Yok ama suçum.
Ben de.
Daha da bu yağla gelmem mi yarışmaya?
Sağ ol aşkım. Evet, tebrik et bence.
Tebrik mi ettim bir de? Vallahi normal şartlarda tebrik ederdim ama hakkında kazanmadığın için tebrik etmiyorum.
Kazandı ama.
Al
Hile yok
Hakkımla
eldivenim sana.
ki.
kazan.
Hile yok ki.
Ya bırak, her zaman Ahmet ağlıyor gene.
Bana ver.
<laughs>
Daha kaç kere kanıtlayayım? 4 kere bant çevirdim.
Ama biz sıkıntı değil.
Ya Allah aşkına ödül kazandırmıyor diye ayıcığı fırlatan bir insandan ne bekliyorsun ki?
Ama yani bant defoluysa burada hiç kimsenin suçu yok.
Evet, bizim suçumuz yok bunda.
Evet.
Onu biz bilemeyiz.
Ben ne yapayım şimdi?
Anladın mı?
Şimdi
Kal.
Kaybettin.
Sen Allah yolunda kaybettin.
bir dakika bir hafif müsaade. Şimdi Acun Survivor'da parkur bozuksa şey mi diyor yarışmacı? Ben bir şey yapamam, parkur bozuk.
Önceden açıp sarsa mıydık elimizi, ne yapsaydık?
Hayır. Bantı açıp kapatamazsın tekrar.
Şans meselesi.
Şans.
Neyse tam tebrikler Ferit'ciğim, tebrikler.
Kader, ah be kader.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani
Ding dong yine bir yerlerden çıkar ding dong derim, sen beni aşağıla. Merak etme.
aşağılamadım.
Kapat it!
Mert Eren Bülbül, Mert'ten özür diliyorum. Olsun ha.
Videoda dilemeyelim bunları. <laughs> Videoda normal bir şeymiş gibi gözükecek çünkü.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
En son ben kapatabilir miyim?
Artık benim tek arkadaşım bu ayıcık.